Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Hucurat Suresi 5. ayeti okuyacağız. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurâti ekseruhum lâ yâkilûn. Burası 4. ayet. Yok. 4 ve 5'i tefsir edeceğiz. 4 ve 5'i. Sümme innehu tebâreke ve teâlâ. Sonra Cenab-ı Hak Teala zemme yerdi, zemmetti. Kimi? Ellezîne, o kimseleri ki yunâdûnehu, peygambere sesleniyorlar. Min verâil hucurat, Efendimizin hücrelerinin gerisinden efendim sesleniyorlar. Ve hiye hucurat neyin cemisiydi? Hucuranın cemisiydi. Hücreler ne demek? Büyûtü nisaihi ve hiye büyûtü nisaihi, Peygamber Aleyhisselam'ın hanımlarının odaları. Öyle bizim evler gibi 150 metre, 180 metre falan değil ha. Ha bu oda kadar da değil. Ha bu oda kadar da değil her bir hücre. Mesela Hazreti Ayşe Anamız anlatıyor. Buhari'de de okuduk o hadisleri hatırlarsanız.
Evet.
Peygamberimiz gece namazı kılıyor. Hazreti Ayşe önünde yatıyor. Ayakları kısmında kılıyor. Secde edeceği zaman Peygamberimiz eliyle Hazreti Ayşe'ye dokunuyor ya da Hazreti Ayşe secde edeceği zaman ayaklarını topluyor. Oraya secde ediyor Peygamberimiz. Ondan sonra secdeden kalktığı zaman ayaklarını yine uzatıyor. Böyle yani. Şimdi böyle küçük küçücük bir yer. Bir şiltenin sığacağı kadar bir yer. Öyle ahım şahım efendim çok konforlu daireler falan değil. Saray köşeleri de değil ha. Böyle topraktan yapılmış, belki de altında da sergisi hasır. Halı falan da değil. Isparta halısı yok. Sivas halısı da yok, el dokuması. Hasır, hasır. Efendim böyle çok basit şeyler. Yani ev eşyası. Aman ya Rabbi. Biz nasıl hesap vereceğiz ya Rabbi? Nasıl hesap vereceğiz bu kadar nimetlere karşı ya Rabbi? Peygamberimiz örneğimiz Cafer. Peygamberimiz örneğimiz.
Evet.
Nerede? İsrafta mı? Haşa.
Biz de
Bol yemekte mi? Bol giymekte mi?
dört odalı evlere sığmıyoruz hocam.
Peygamberimiz ne çekti? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam örnek. Nerede örnek alacağız?
Kema yasna'u, yaptığı gibi bu bağırmayı, çağırmayı, hücrelerin gerisinden çağırmayı yaptığı gibi kim? Eclaful Arabi. Arap bedeviler. Bedevilerin kaba saba adamları. Medeni olmayanlar. Eclaf böyle sert adamlar, kaba saba adamlar, Müslüman olmuş ama daha henüz medeniyette öğrenememiş. Zarafeti öğrenememiş adamlar. Eclaf. Eclaf cilfin cemisi. Cilf, eclaf. Cilf ne demek? Kaba, saba, kırıcı, sert. Mesela bu köylerde de çok olur. Adama böyle bağıra çağıra konuşuyor. Ondan sonra hakaret ediyor. Lan lunla konuşuyor. Ondan sonra böyle kaba adamlar. Kaba adam. Köylerde daha çok olur bu kabalık.
Evet.
Köylerde daha çok olur. Adam hocaya bağırıyor. Hoca lan, hoca lan, lan hoca, lan hoca. Rahmetli babam derdi ki, hocalara hoca demeyin, hoca efendi. Hoca efendi. Kim olursa olsun, genç, yaşlı. Zaten hoca efendi demek. Efendi de onu tekit ediyor. Hoca efendi. Hiç hocalara hoca demez. Şimdi adam hocaya hoca diye bağırıyor. Yani bu aslında saygısızlık. Peygamberimize de hücrelerin dışından bağırıyor. Bazı böyle çölden gelmiş, böyle davranış kurallarından habersiz kimseler. Peygambere nasıl çağrılır, nasıl seslenilir bunu bilmiyor. Fekale, Cenab-ı Hak buyurdu. Ekseruhum la yaqilun. O hücrelerin gerisinden sana çağıranlar, innellezine yunaduneke, sana seslenenler, min verayil hucurat, hücrelerin uzağından gerisinden, ekseruhum la yaqilun, onların çoğu anlamazlar. Peygamberin yani hakikaten derecesini, mertebesini, menzilini anlamazlar. Sümme erşede Teala. Sonra Cenab-ı Hak yönlendirdi ilel edebi fi zalike. Bu konuda edebe. Fekale azze ve celle şöyle buyurdu. Velev ennehum, şayet onlar sabaru sabretselerdi. O dışarıdan gelenler, hatta tahruce ileyhim, sen onların yanına çıkıncaya kadar lekâne hayrın lehum, onlar için daha hayırlı olurdu. Velev ennehum, lev ennenin başına geldi. Lev esas neyin başına gelir şerh edat olarak Ali?
Fiil Evet.
Fiilin başına. Yani orada velev sebete ennehum takdirindedir. Şayet onların sabretmeleri sabit olsaydı manası.
Ey lekâne hayran, lekâne olurdu lehum onlar için fi zâlike bunda el hayratu hayır vel maslahatu maslahat fayda fi dünya vel ahireti dünya ve ahirette. Ama sabretmediler. Geriden yüksek sesle bağırmışlar. Ya Muhammedü uhruc ileyna. Bizim yanımıza çık. Bizim senden istediğimiz şeyler var. Müslüman bunlar diyenler ha. Ama çölden gelmişler. Sahrada yaşıyorlar. Daha tam davranış kurallarına hakim değiller. Cenab-ı Hak onları uyarıyor. Böyle seslenmeyin diyor. Peygamber evinden çıkıncaya kadar efendim ne yapın? Peygamber evinden çıkıncaya kadar bekleyin, sabredin. O sizin için daha hayırlı olur. Şimdi hocayı ziyaret de böyle biliyor musunuz? Mesela bir talebenin hocasını ziyaret edeceği zaman onun müsait zamanında gidip ziyaret edecek. İstirahat ettiği zamanlar değil. Rahmetli hocam şöyle bir şey anlatıyordu. Çok enteresan. Şimdi Erzurum Müftüsü Sakıp Efendi, hocamın hocası. Esas hocası, başka hocalar da var da esas icazet aldığı hoca Erzurum Müftüsü Sakıp Efendi. Şimdi bir bayramda ziyarete gitmiş. Bir bayramda ziyarete gitmiş. Fakat hava tabi Erzurum'un soğuğu. Çok sert. Soğuk var. Şimdi eskiden tabi zil yok ya kapılarda. Kapıların üzerinde tokmaklar var. Tokmağı vuracak, içeriden duyulduğunda gelinecek, kapı açılacak. Gitmiş böyle, hocam belki ben tokmağı kapıya vururum. Belki hocam gelir de kapıyı açar.
Yansın mı hocam?
Kapıyı açar efendim diye, kapıyı açar hocama karşı saygısızlık olur diye efendim orada beklemiş soğukta böyle. Soğukta beklemiş. Saygıya, saygıya bakın, saygıya. Sonra birisi daha gelmiş. Hocasını ziyarete halktan birisi, o tabi tokmağı vurmuş. İçeriden birisi gelmiş, kapıyı açmış. İçeri girince hocam da onunla beraber girmiş. Demiş ki Ahmet demiş hocama, hocası Ahmet, Erzurumlar Ahmet diyor. Ahmet demiş, hocam da bana öyle derdi. Ahmet demiş, seni sanki kapının önünde gördüm demiş. Hiçbir şey söylemedim diyor böyle. Sükût ettim. Oğul niye kapıda bekledin dedi bana. Niye kapıya vurmadın dedi. Ben seni sanki bir kapıda gördüm dedi. Ben hiç sesimi çıkarmadım. Adabı gördünüz mü? O şekilde adab olursa ilmini alır. O şekilde adab olursa hocaya adab, hocaya karşı bu edebi kullanırsa onun ilminden feyiz alır. Hocaya karşı edepsiz olan hocadan ilim alamaz. Mürit şeyhinde edep göstermezse şeyhinden bir şey alamaz. Gerçek şeyhinden. Talebe de hocasına saygı göstermezse ondan hiçbir şey alamaz.
Ondan hiçbir şey alamaz. Ya antenler kapanır o zaman ha. Antenler kapanır. Veyahut da ilmi bereketsiz olur. Bereketsiz. İlmi bereketsiz olur. Peki. Tümme kâle celle senâuhu. Sonra Yüce Allah buyurdu. Dâiyen lehum. Onları davet edici olduğu halde nereye? İle tevbeti vel inabeti. Yani siz burada peygambere yüksek sesle bağırarak hücrelerin gerisinden bağırdınız ya, burada hata işlediniz. Peygambere karşı böyle seslenilmez. Sonra Cenab-ı Hak ne yaptı? Onları tevbeye çağırdı. Tevbeye. İnabe, kalpleriyle yönelmeye. Ne buyurdu? Vallahu gafurur rahim. Allah Celle Celaluhu çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Ama üzülmeyin. Tevbe edin, peygamberden de özür dileyin. Bak, Allahu Gafur Rahim neyin ifadesi? Demek ki sizin peygambere böyle yüksek sesle seslenmeniz peygambere karşı edep dışı bir harekettir. Peygambere karşı edep dışı hareket etmek de günahtır. Öyleyse Allah tevbe ederseniz bu günahlarınızı bağışlayan ve size merhamet edendir. Vakat zekera, vakat zükira daha güzel. Vakat zükira beyan edildi, zikredildi ki enneha bu ayet nezelet endi kim hakkında? Fil Akra İbni Habis'in et-Temimi. Akra bin Habis hakkında inmiş. Akra bin Habis geçen de söyledim. Peygamberimiz çocuklarını, torunlarını öpünce, torunları daha doğrusu, bu Akra bin Habis demiş ki, Ya Resulallah benim 10 tane çocuğum var, hiçbir tanesini öpmedim demiş. Peygamberimiz de ne buyuruyordu ona? Eve emlikü leke en neze'allahu min kalbike rahme. Allah senin kalbinden merhameti söküp almışsa ben sana ne yapabilirim? Evet, yani çocuklarınıza şefkat, merhamet göstermek gerekir manasında söylüyor. Şimdi Akra bin Habis sahabi, onun hakkında indiği zikrediliyor. Ne zaman? Nada bu Akra bin Habis seslendi kime? Resulallahi, Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale şöyle dedi. Ya Muhammedü, ya Muhammedü. Ya Muhammedün diyebilir miyiz Cafer burada? Ya Muhammedün diyebilir miyiz? He?
Denmez hocam.
He?
Denmez.
Neden?
Çünkü elimde ya şey var ya.
Münada, münada müfret.
Evet.
Münada, müfret münadalar ala ma yurfa'u bih mebni. Müfretlerde damme ile mebni.
Evet.
Tesniye cemilerde ne ile mebni?
Elif
Tesniyelerde nun, efendim cemilerde tesniyelerde elif, cemilerde nun.
nun cemile.
Sen dediğin doğru.
Nunla evet.
Evet. Onlarla. Peki.
Ve fi rivayetin, başka bir rivayette de şöyle seslenmiş. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, felem yücibhü, yüksek sesle çağırdığı için Peygamberimiz ona cevap vermedi. Evet demedi. Fekale, yine dedi ya Resulallah. Tekrar bakın, Peygamberimiz ona cevap vermeyince bu çağrısı karşısında bu rivayete göre kim? Akra bin Habis. Şöyle dedi. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inne hamdi lezeynün. Bak Peygamber'e karşı böyle diyor. İnne hamdi, benim övmem, benim bir kimseyi övmem, le zeynün, zeyn, zane yezinü zeynen. Süs, o insan için bir süstür. Övdüğüm insanı için süs. İnne hamdi le zeynün. Evet. Ve inne zemmi, bir adamı da zemmedersem leşeynün, onun için kötülüktür. Şeyin. Şeyin yani kara leke manasına. Şeyin. Şeyin zeyin. Şane yeşinü şeynen. Şane yeşinü fiilinden. Öteki de zane yezinü fiilinden zeyin. Şeyin. Şeyin süsün tam zıddı. Zeyin süs, şeyin yani kötü, kötü, kötüdür benim. Benim zemmettiğim insanlar kötü insanlar olur. Haşa. Benim övdüğüm insanlar da memduh, yani övülen insan olur. Onun için bir süs olur. Ona bir izzet kazandırır demek istiyor. Şimdi bakın böyle diyor ya, demek işte bunlar ilk defa davranış kurallarını belki de bilmediği için bunu söylüyor. Fekale, Peygamberimiz buyurdu ki Zâkellahu azze ve celle. Senin dediğin, esas dediğine Allah bununla vasıflanır. Allah'ın övdüğü övülmüştür. Allah'ın yerdiği yerilmiştir. Esas zâke, işte o senin dediğin şey, yani in medehahullahu teala abdehu, efendim ya da abden, Allah bir kulunu in medehallahu abdehu, öyle diyelim. Allah bir kulunu överse fehuve memduhun. O kul övülmüştür. Ve in zemmellahu abdehu fehuve mezmumun. Allah kimi zemmederse mezmum, zemmedilmiş, yerilmiş insandır. Allah kimi de överse övülen insandır. Ayette geçmiyor mu Cafer? Men yuhinillahu
Fela
fema lehu min mükrim.
Evet.
Allah kimi alçaltırsa onu yükseltecek, ona ikram edecek hiçbir kimse yoktur. Kulillahümme malikel mülki. Habibim de ki ey Allah'ım sen mülkün sahibisin. Tü'til mülke men teşâ. Dilediğine mülkü verirsin.
Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, dilediğinde mülkü alırsın. Dilediğini zengin edersin, dilediğini fakir. Ve tu'izzu men teşâ ve tudillu men teşâ. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil. Allah'ın aziz ettiğini kimse zelil edemez. Allah'ın zelil ettiğini de kimse aziz edemez. Anladınız mı?
Evet.
Ha. Peki. Zâkellahu azze ve celle'nin manasını anladınız mı?
Evet.
İşte bu. Bak bu da çok önemli bir şey. Başka bir mana vermişler ama o yani bu konuda sana karşı Allah yeter diye mana verenler de var. O mana tam uymuyor. Allah buna layıktır. Esas vasıflanması, yani bununla vasıflanan Allah'tır. Allah'ın övdüğü övülür. Övülmüş insandır. Allah'ın yerdiği de yermiş. Senin övdüğün, şimdi sen ne kadar översen öv. Efendim bizim övgümüz, bazen mesela riyakar insanlar vardır. Seni menfaatlandığı zaman över. Onun övgüsüne de çok aldırış etme. Yermesine de aldırış etme. Hiç aldırış etme. Yani övenin övmesine, yerenin yermesine aldırış etme. Şimdi Ebu Leys Semerkandi şeyi tarif etmiş biliyor musunuz? Neyi? İhlası, ihlas. İhlasın alameti nedir diye sorulmuş. Cevap veriyor. İhlas. Eğer bir adam övenin övmesine, yerenin yermesine aldırış etmiyor ise efendim ya da sorumlu olduğu ibadetleri toplum içerisinde veya tek başına kaldığında hiç aksatmadan yapıyorsa, toplum içerisinde tek başına kaldığında hiç aldırış etmiyor. Onu yapıyorsa bu insan ihlaslıdır. Ama toplum içerisinde olduğunda ibadetler yapıyor. İnsanlar içerisinde tek başına kaldığında yapmıyorsa ya da insanlar övdüğü zaman hani derler ya koltuğu kabarıyor böyle. Ya ben neymişim ya? Yerdiği zaman da sörpüyorsa böyle, böyle yelkenleri suya iniyorsa o zaman o insan riyakar insandır. Sen kulların ne övmesine ne yermesine bakmayacaksın. Hak olanı işleyeceksin ve devam edeceksin yoluna. Övenlerin övmesine, yerenlerin yermesine bakmayacaksın. Allah'ın, Resulü'nün efendim emirlerine uygun olanları yapacaksın. Sen kimsenin övmesine bakma. Yermesine de bakma. Evet. Ve anil Berai, Bera bin Azib'den nakil. Bir sahabe tabi. Fi kavlihi tebareke ve teala. Cenab-ı Hakk'ın bu kavli celilindeki Bera İbni Azib'den nakil. Hangi ayet? İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurat ayetinin tefsirinde Bera bin Azib şöyle naklediyor. Kâle şöyle dedi. Câe raculun, bir adam geldi. İlâ Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimize. Gelen adam belli bir adam değil. Yani tanınmayan bir adam.
Fekale ya Muhammedü. Peygamberimize seslendi, geldi. Ey Muhammed dedi. Peygamber, yok, dünkü dersimizde okumuştuk. Neydi? La tec'alû du'a'er rasûli beynekum ke du'ai ba'dıkum ba'da.
Beynekum keduayı.
Siz Peygamber Aleyhisselam'ı kendi aranızda birbirinizi çağırdığınız gibi ey Cafer, ey Ali, ey Hasan, ey Hüseyin gibi çağırmayın. Ya Resulallah deyin, ya Nebiyallah deyin, ya Habiballah deyin. Bir de Peygamberin ismi zikredildiği zaman Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed deyin. Peygamberi şahs, sıradan bir şahıs gibi çağırmayın. Birbirinize seslendiğiniz gibi peygambere seslenmeyin. Mesela adam Hazreti Muhammed diyor, devam ediyor konuşmasında. Hazreti Muhammed şöyle dedi. Hazreti Muhammed, ya bir aleyhissalatü vesselam desene. Peygamber aleyhisselam desene. Ona bir tazim, hürmet. Allah diyor daha Celle Celaluhu yok. Celle Celaluhu desene. Celle Şanuh desene. O Allah'a tazim. Öyleyse peygambere tazim gösterin. Burada ne dedi? Ey Muhammed diye seslendi. İnne hamdi zeynun. Bak bu yukarıdaki şeyi söylemişti. Akra bin Habis öyle demişti. Burada belli olmayan bir şahıs gelmiş. Yani Bera bin Azib'e göre belli olmayan bir şahıs. Ne demiş gelmiş? Peygamberimize seslenmiş. Peygamberimiz cevap vermeyince demiş ki inne hamdi zeynun ve zemmi şeynun. Benim övmem bir insanı onun için süstür. Yermem de onun için bir kara lekedir. Efendim demiş. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zâkellahu azze ve celle. Esas bu sıfatla sıfatlanan Allah'tır. Allah'ın övdüğü kimseye övmesi süstür. Allah'ın yerdiği kimseye yermesi de ona bir efendim itibar kaybıdır. Böyle demiş. Bunu kim nakletti? Bera bin Azib. Ve an Zeyd ibn Erkame, Zeyd bin Erkam'dan radıyallahu anh. Kale, o da şöyle dedi. Onun nakli de başka, yani burada farklı nakiller var. Ne diyor o da? İçtema'a toplandı. Ünasün. Nas, ünas. İnsanlar. Minel Arabi, Araplardan bir takım insanlar toplandı. Fekalu şöyle dediler. İndaliku bina ila hâder racül. Haydin şu adama gidelim dediler. Şu adam dedikleri kim? Peygamberimiz. Bak ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem demiyorlar. İle Resulillah demiyorlar. Kendi aralarında toplanmışlar, demişler ki haydin şu adama bir gidelim. Yani peygamberimizi kastederek. Fein yekü nebiyyen, gidelim bakalım. Eğer o peygamber idiyse, peygamber ise fein yekü. Bunun aslı ne?
Yekûnü.
Evet.
He? Aslı yekûnü. Başına ne gelmiş?
Bir şart.
Cezmeden şart edatı gelmiş. O zaman şart cevap var burada. Peki o zaman yine şeyde okumuştuk biz. Katr-ı Neda'da da okuduk. Diğer kitaplarda da var. Kâne yekûnü yekûnü. Yekûnün başına cezim edatı geldiği zaman tek harf üzerine kalabilir fiil. Yekü, tekü, felâ tekü, felâ yekü, felâ tekü fi miryetin min liqâi Rabbi. Felâ tekü. Orada şimdi niye? Cezim edatı gelince sondaki hareket düştü. Yekûnü lem yekün olacak. Efendim sondaki hareket düştü. Efendim o zaman içtima sakinin oldu. Biri vav, biri de nun. İçtima sakininden dolayı vav da düştü. Lem yekün kaldı. Lem tekün kaldı. Peki o zaman burada nasıl oldu? Bu yekûniye mahsus olmak üzere nun da düşer burada. Fela, felem yekü, felem tekü, fela tekü, fela yekü gibi. İşte burada da öyle. Fein yekü. Yekü bunun demek işte aslı neymiş? Yekûnü. Fein yekü, eğer o adam olursa nebiyen, nebi ise fenahnu biz es'adun nasi bihi, ona iman etmekle insanların en mutluları oluruz. Peygamberse peygamberini kabul ederiz. Es'adun nas, insanların en iman ehli, en mes'ud insandır. Mes'ud insanlar oluruz. Ve in yekü meliken, eğer gittik, baktık, araştırdık, taraştırdık, o peygamber değil melik, kralsa, yani kralsa eğer, kral olursa naiş bi cenahihi, onun kanadının altında yaşarız. Naiş. Naiş. Şimdi fein yeküde bu şart cümlesi, onun cevap cümlesi hangisi? Fenahnu es'adun nas. İsim cümlesi olarak gelmiş. Orada fay cevabiye de var. Ve in yekü meliken şart cümlesi naiş bi cenahihi, o da cevap cümlesi. Naiş. Naiş niye orada cezmedildi? Cevap olduğu için. Şarta cevap. Onun aslı neydi? Naişü. Naişü. Naiş kaldı. Bir cenahi. Onun kanadının altında yaşarız. Hani bizim Türkçemizde de yok mu? Ne diyor adam? Senin kanadının altında pusunurum diyor. Pusunmak yani burada idare ederim diyor.
Kanadının altında himaye edilmiş olurum diyor. Böyle dediler. Gale Zeyd bin Erkam şöyle dedi. Feeteytü. Zeyd bin Erkam duymuş bu Araplardan bir grubun böyle geleceğini. Gale Zeyd bin Erkam diyor ki Feeteytü Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselama geldim. Fe ahbartuhu, ona haber verdim. Bima kalu, o Araplardan bir takım insanların söylediklerini. Araplar böyle diyorlar, Araplardan bir grup dedim. Feca'u, geldiler bu adamlar. İlâ hücretin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin hücresine. Peygamberimizin odaları zaten 9 tane hücresi vardı. 9'da hanımı var son dönemlerinde. Son 5-6 senede bu çok evlilik Peygamberimizin. Onun da her birinin çeşitli hikmetleri var. Yani Peygamberimiz bir defa Hazreti Hatice ile beraber 25 sene yaşadı. Hazreti Hatice'den sonra efendim Hazreti Ayşe ile evlendi. O arada yine evliliği var. Efendim fakat esas çok evlilik Peygamberimizin bir defa 50 yaşına kadar Peygamberimiz tek hanımla. Son zamanlardaki o 5-6 sene içerisinde Medine'de çok evlilik oldu. Bunun da tabii çok hikmetleri var. Siyasi, ekonomik, dini birçok hikmetleri var, sebepleri var. Peki. Feca'u, geldiler ila hücretin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin hücresine. Fece'alu, başladılar. Cealu bu ef'al-i şurudan. Başlama fiili. Cealu. Başladılar. Yunadunehu, ona, Peygamberimize seslenmeye. Ve huve fi hücretihi, Peygamberimiz hücresinde olduğu halde, hücre-i saadetlerinde olduğu halde Peygamber aleyhissalatü vesselama yüksek sesle nida etmeye başladılar. Ne dediler? Ya Muhammedü, ya Muhammedü. Yani çık seninle efendim görüşeceğiz manasına. Böyle bağırdılar. Fenzelallahu Teala, Cenab-ı Hak indirdi işte zaman ayeti. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurat. Muhakkak onlar ki hücrelerin gerisinden sana sesleniyorlar. Ekseruhum la yaqilûn. O tarz seslenişleriyle onların çoğu bunu anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Anlasalar peygamberin şanına yakışır şekilde efendim seslenirler ya da beklerler peygamber hücresinden çıkıncaya kadar. Ya beklerler. Gale efendim Zeyd bin Erkam dedi. Feahade Rasulullahi. O galenin faili hüve Zeyd bin Erkam'a raci. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tuttu. Bir üzüneyye, bir üzüni, bir üzüni kulağımdan tuttu. Bir üzüni kulağımdan tuttu. Femeddaha, kulağımı çekti.
Böyle Peygamberimiz taltif için ha. Kulağını çekti. Feceale yekulu şöyle demeye başladı. Lekad saddakallahu teala kavleke ya Zeydü. Ey Zeyd, Allah senin bana söylediğin sözü efendim tasdik etti. Yani o Araplardan bir grubun gelip de yüksek sesle çağırmalarının adaba uygun olmadığını, çünkü onlar ne demişti Zeyd bin Erkam'ın nakline göre? Gidelim biz o adama, duymuş o da tabii, gidelim o adama, haşa peygamberimizi kastediyorlar. Gidelim o adama, peygamberse ona inanmakla insanların en mesudu oluruz. Melikse onun kanadının altında yaşarız. Bunu da Zeyd bin Erkam duydu, geldi peygamberimize nakletti. Allah senin sözlerini inan ya da kalbinden geçirdiklerini tasdik etti. Ey Zeyd, lekad saddakallahu kavleke ya Zeyd. Ey Zeyd, Allah seni tasdik etti. Allah seni tasdik etti. Yani senin muradına göre ayet indirdi demek istiyor. Ya aslında ben şuradan da çok okudum ama bugün bu kadarla yetinelim. Ama tatlı bir bölüm oldu.
Orada bir ibare daha var.
Ne var?
Zeyd'den sonra Likat sadakallahu kavleke ya Zeyd.
Saddaka, saddaka, sadak değil. Sadaka olursa Allah doğru söyledi. Saddaka olursa Allah senin sözünü tasdik etti. Lakat saddakallahu kavleke ya Zeyd. Başka ne var?
İşte lamı kesreyle almış.
Yanlış.
Evet.
Lakat saddakallahu teala, Allahu Teala doğruladı. Kavleke, senin sözünü ya Zeyd, ey Zeyd. Şeyde Fetih Suresine geçmedi mi? Lakat sadakallahu rasulehu. Orada da Allah senin rüyanı gerçekleştirdi.
Doğruladı.
Doğruladı. Evet. Saddaka burada. Saddaka. Senin sözlerini tasdik etti. Velhamdülillahi Rabbil alemin.